Amca nasılsınız, iyisiniz? Yeniden Refah Partisi'ne giriyoruz. Ben Genel Başkan Yardımcısıyım. Fatih Erbakan Bey selamlarını getirdik sizlere. Seçimlere inşallah nasip olursa tek başımıza katılacağız. Ona göre değerlendirmenizi istiyoruz. Abi. Hayır dualarınızı her yerde var abi.
Buradan aday var mı?
Sadece buradan değil, bütün Türkiye'nin seksen bir ilinde dokuz yüz yirmi iki ilçesini kendi başımıza gireceğiz inşallah.
Erbakan'ın ruhuyla Heylanlar kalktı şaha yöneldiler hep refaha. Ertuğrul'un Fatih'in Erbakan'ın ruhuyla yaptık yine.